Adem Efe bebeğin rahatsızlığından dolayı bebek arabasına ihtiyacımız vardı. Yardımınızdan dolayı Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.
Bir yere giderken çok zorluk çekiyorduk. Yani indir, bindir, götürürken yanında belediye başkanımızdan Allah razı olsun.
Eskiden arkadaşlarım oyun oynuyordu. Ben geride kalıyordum. Bunun sayesinde geride kalmayacağım.
Müdürlüğümüze daha önce müracaat etmiş, tespiti yapılmış, özel gereksinimi olan ailelerimizi hanelerinde ziyaret ederek ihtiyaçları doğrultusunda talepleri olan hasta yatağı, akülü ve manuel sandalye, puset gibi medikal malzeme ihtiyaçlarını karşıladık. Özel gereksinimli kardeşlerimizin sosyal hayatın içerisinde daha fazla olmalarını, bulunmalarını sağlamak adına Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman yanlarında olmaya devam edeceğiz.